Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle beraber kolay okuma metinlerinin üçüncüsünü yapacağız. Haydi bakalım başlayalım. Evet, karşımızda iki tane güzel metnimiz var. Bu metinleri yavaş bir şekilde okuyacağım. İsterseniz ben okumadan önce videoyu durdurun. Önce siz okumaya çalışın. Sonra ise benimle beraber okuyun. Haydi bakalım başlayalım. El, ele, el, al, ala, al, ela, lale, el, ele, ela, ile, al, lale, nane, al, ela, nane, al, nine, nane, al, nane, al, nane, ye, kiki, kal, kiki, ninni, oku, ninni. Aferin sizlere. Çok güzel. Yeni metinlerimiz geldi. Başlayalım. Mama, ye, lale, ela, mama, al, mini, lama, al, kek, al, ye, mani, olma, ütü, al, gel, lüle, lüle, saç, kirli, örtü, kirli, lor, maya, lor. Aferin sizlere. Çok güzel. Evet, yeni metinlerimiz geldi. Tara, tüyü, tara. Örtü, al, örtü. Kilim, al, kilim. Baba, kek, al. Anne, kek, yap. Kına, sür, kına. Kirli, kan, kirli. Yıka, deri, yıka. Dere, duru, dere. Duru, dere, duru. Sarı, masa, sarı. Tasa, su, koy.
Kasa, kasa, elma, al. Çok güzel. Aferin sizlere. Evet, yeni metinlerimiz geldi. Şimdi onlara devam edelim. Sade, elma, ye. Ekmek, al, ye. Taze, ekmek, ye. Gemi, al, gel. Dişi, çek, dişi. Yalı, al, yaşa. Toka, tak, toka. Taka, tak, taka. Mini, kek, ye. Mola, al, gel. Tütü, al, tütü. Yaka, al, yaka. Mor, ütü, al. Aferin sizlere. Çok güzel. Evet, yeni metinlerimiz geldi. Soda, iç, soda. Mis gibi kahve. Yeşil çay iç. Günde 2 litre su iç. Beyaz masa al. Siyah perde al. Sarı saçlı çocuk. Mavi gözlü kız. Mavi çatal al. Mor halı al. Temiz havlu ver. Pembe saçlı çocuk. Pembe kitap oku. Aferin sizlere. Çok güzel. Evet, yeni metinlerimiz geldi. Şimdi metinlerimizi beraber seslendirelim. 2 çatal, kaşık var. Güzel, beyaz torba. Kivi çok tatlı. Beyaz peynir al. Kaşar peynir al. Mavi etek giy. El, yüz yıka.
Temiz kapı kolu. Sarı yelek giy. Mis gibi doğal yaşam. Mavi şapka al. Suya limon koy. Siyah gözlü insan. Evet, metinlerimiz bitti. Baştan sona kadar bütün metinlerimizi okuduk. Benimle beraber okuduysanız eğer size teşekkür ediyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.